Dermoblack kozmetikten daha parlak ve sağlıklı saçlar için güçlendirilmiş keratin maskesi. Güçlü ve sağlıklı saçlara sahip olmak şüphesiz ki hemen herkesi mutlu ve iyi hissettirir. Bunun yoluysa saçlarınıza gereken ilgi ve özeni göstermekten geçiyor. Kurumuş, yıpranmış ve incelmiş tüm saç tiplerinde rahatlıkla kullanılabilecek şekilde formüle edilmiştir. Öncelikli etki alanlarını sıralamak gerekirse saçlarınızın doğal nem dengesini korumaya, boya, genetik ve çevresel faktörler sebebiyle yıpranmış saçların eski görünümüne kavuşmasına, saçlarınızı dipten uca beslemeye ve daha hızlı uzamasına yardımcı olur. Şampuan sonrası saç boyu ve uçlarına uygulanır. 10 dakika bekletilir, ardından durulanır. Dilerseniz yıkama öncesinde tüm saça yoğun olarak uygulayıp dilediğiniz kadar bekletip ardından durulayabilirsiniz. Haftada 2 kez kullanıma uygundur. Miktarı 250 mg'dır.